Aferin benim oğluma.
Artık ben bulaşık yıkayacağım baba.
Çevir hadi çevir.
Çakallar inmiş bak, Çakallar Çeşmesi. Bunun gibi dağın arkası köy ha. Çakallar ha.
Bitti mi artık?
Evet Fatma bacım, nasılsın?
Ya daha sabun var.
İyi misin Fatma yenge? Ne yapıyorsun burada? Bulaşık mı yıkıyorsun?
Evet Fatma.
Ah kardeş, evinde su mu kalmadı senin? Evde niye yıkamıyorsun bulaşıklarını?
Ahmet'im gel şimdi onu tabağa al, ağla götür oğlum. Ağılda da temizle. Ağılda da su toplu ona, onu da çeksin baba.
Şuraya getir şuraya. Hayır onu at, süngeri at. İçine koy süngeri.
Süngeri bırak.
Burada durula hadi durula. At onu durula.
Leğenin içine atın ha.
Durula şunu çeşmenin altında.
Arkasında durla, arkasına.
Tamam yok bir şey yok, devam etsin.
Arkasında durla.
Oh tertemiz oldu vallahi.
Akıllı oğlum benim. Anasının akıllı oğlum.
Yok.